Apatı, ee, tabii iki gol attığım için çok mutluyum. Ee, tabii ki bir gol sevinci vardı aklımda. Ee, onu yaptım. Türklükle alakalı. Ee, Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Çok da mutluyum yaptığımdan dolayı. Bütün taraftarlarımız gurur duyuyor bizle. O zaten e, tribünde görmüştüm yapanları. Onları gördükten sonra daha çok e, yapasım geldi. Dediğim gibi çok mutluyum.
Ali Emre Dedeoğlu, N T V. Merih, tebrikler. Attığın goller için de tebrikler. Teşekkürler. Ee, sonda Mert'in kurtarışı ile ilgili düşüncelerini şu an merak ediyorum. Çünkü ekrana da yansımış. Nasıl kurtardın o topu diye Mert'e de söylemişsin. Şu anki duygularını da rica edebilir miyiz?
Ya Mert abi gerçekten yani maşallah vardı bugün. Dediğim gibi maçtan sonra zaten konuştuk. Kurtarışa ben inanamadım. Hani hala etkisindeyiz. Muhteşem bir kurtarış. Ya benim canlı gördüğüm belki en iyi kurtarışlarından biri. Mert abi zaten bunu hak ediyor. Bizim en yaşlı futbolcumuz. Bize e, her zaman yol gösteriyor, bizle konuşuyor. Onun tecrübesinden çok yararlanıyoruz. Bugün maçta da böyle bir kurtarış yapması beni çok mutlu etti. Gerçekten süperdi yani.
Emre Tanrı Emre Tanrıver, Gazete Spor. Mert, hem galibiyet için hem de maçın adamı seçildiğin için tebrikler. Kariyerin en iyi maçı diyebilir misin senin için?
Ya kariyerimde birçok iyi maç var ama e, milli takımda da özelinde de çok iyi oynadığım maçlar var. Bugün de iyi oynadığımı düşünüyorum ama bugün takım olarak özellikle çok mücadele ettik. Hani e, hak ederek kazandık. Sahada herkes çok mücadele ediyordu. Demin işte Mert abi, Kaan, işte Abdülkerim hepsi yani herkes çok muhteşem bir mücadele vardı sahada. Tabii ki ben de e, o mücadelenin içerisindeydim. E, çok mutluyum yani çok gurur duyuyorum takımla. Gerçekten inanılmaz hisler. Ee, inşallah devamını da getiririz.